Selamlar arkadaşlar, ben Berk.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni gelen Brawl Talk hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Brawl Talk İngilizceydi. Ben de İngilizceyi biraz bildiğim için size anlatmaya çalışacağım. Videoyu bir dakikalığına bölüyorum arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya sizlerden elli like bekliyorum. elli like gelir arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte videoya geçelim. Yine efsanevi Amber geldi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ateş atıyor. Öncelikle arkadaşlar bence kendi şahsi düşüncem ender karakter getirmeleriydi. Efsanevi karakter getirmeleri çok iddialı oldu. Mesela bundan önce gelen efsanevi karakter Sandy'ydi ve Sandy güzel olmamıştı ama bu karakter cidden iyi gözüküyor. Ben beğendim ve sizlere de çıkarmaya çalışacağız. Şu an özel saldırısını görüyorsunuz. Yani özel ultisini görüyorsunuz arkadaşlar. Benzin atıyor ve benzini yakabiliyorsunuz. Ya güzel bir karakter olmuş. Ben beğendim, onu size söyleyebilirim. Ve arkadaşlar aylardır beklediğimiz Dynamic Bo geldi ve adı Underworld Bo olmuş arkadaşlar. Yani dünya altındaki Bo demek. Ve arkadaşlar Zombie Bibi de gelmiş. Zombie Bibi diye okunuyor. Zombie Bibi diye söylemişlerdi bize. Ve arkadaşlar bu kostümün gelmesi de çok iyi olmuş. İkisi de çok güzel kostümler. Bilmiyorum, belki biri üç yüz taş, biri yüz elli taş olabilir. Ben ikisinde yüz elli taş bekliyorum ama. Arkadaşlar beş tane altın ve gümüş kostüm geldi. Bunların aynı şekilde gümüşleri de var. Gördüğünüz gibi şu an ekranda kaydırıyor. Yani bunları e, bizim gibi oyuncular alamayacağını düşünüyorum. Hesabı çoktan maxlanmış ve altın birikmiş oyuncular alabilir. Yani bence gereksiz zaten, o kadar altın vermeye de gerek yok bu kostümlere. Ama oyun gene de getiriyor, belki fiyatta düşebilir. Ve arkadaşlar sonunda Rosa'ya kostüm getirdiler. Kostüm gelmeyen neredeyse tek karakterdi arkadaşlar. Sonunda geldi. Yani ben beğendim. Siz de beğendiyseniz eğer ya da beğenmediyseniz yorumlar kısmında belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Ve bu kostümü bedava şekilde alabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Brawl Win Challenge yaptığımız zaman on ikide bize verebiliyor. Ve kazandığımız zaman bunun arkadaşlar pinlerini de veriyor. Çok güzel olmuş. Ve aynı şekilde böyle bir etkinlik daha yapacaklar. Ve bu etkinliğin sonucunda Colt'un kostümünü verecekler arkadaşlar. Yani bedavaya iki tane kostüm alabiliyoruz. Büyük ihtimal biri belki, ikisi de seksen taş olabilir. Benim kendi düşüncem seksen taş. Aynı şekilde kazandığımız zaman da arkadaşlar koltuğunda böyle güzel emojiler geliyor. Sağ taraftaki player pins yazıyor. Oradaki arkadaşlar normalde gülücük ve üzgün değişmiş, böyle kupa kazandığımız için kupa olmuş gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar önceki sezonun kutularını almayı unutmayın diyor. Almazsak eğer o kutular silinecekmiş. Ve arkadaşlar sonunda kendi map'imizi yapabileceğiz. Bu da beni çok sevindirdi. Böyle çok güzel bir v map'ler yapıp arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Farklı map'ler de yapabilirsiniz. Ben çok beğendim. Getirilmesi çok güzel olmuş. Ve arkadaşlar map'ler arasında ışınlanma gelmiş gördüğünüz gibi ve yeni bir oyun modu geldi. Bu eskiden de vardı arkadaşlar. Cadılar Bayramı'na özel, gittikçe canınız azalıyor eğer adama vurmazsanız. Ve on tane gadget daha geliyor, şu an ekranda görüyorsunuzdur.
Sanırım bahsedecek bir şey kalmadı arkadaşlar. Son bir detay daha söylemek istiyorum. Gelecek ay görüşürüz demek istediler. Demek ki gelecek ay da kesinlikle bir Brawl Talk var. Onu da kaçırmayın, benden size tavsiye. Videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Daha çok böyle videolar için kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.